İstanbul'a iki bilet evladım.
Anneanne, ne yaptın sen?
Öldüm. Ay.
Ne ki bunlar?
Sana sonra göstereceğim. El etme. Çay ver. Yok, bir kahve yapıver.
Tamam.
Köpüklü. Taşırma bak, çok kızarım.
Anneanne ya, üf.
Of. Of. Bileti de aldım. Aa, bir de lokum alıverdim.
Aa, ne lokumu?
Elinin körü lokumu. <laughs> İlk defa gidiyoruz. Elimiz boş mu gideceğiz? Önce bir kilo dedim. Sonra gözüme az gözüktü. Dedim sen şunu iki kilo yapıver. Eh, değdi değmedi olmasın bari.
E anneanne oldu olacak sen. Cevizli sucuk da yaptırsaydın bari.
Düşünmedim değil, düşünmedim değil ama seven var, sevmeyen var. Lokum daha iyi, makbule geçer.
Anneanne İstanbul'da lokum yok mu?
Lazım olacak her şeyi alıverdim işte.
Aa, başka ne gerekti ki?
Aman bunlar neyini beğendiler de seni gelin aldılar bilmiyorum. Hiç yol yordan bilmez misin bir tanem?
Üf anneanne.
Biz kız eviyiz. Damadın her şeysi bizden sorulur. Damada çamaşır, çorap lazım. E onun kardeşi var, annesi var, senin şeylerin var.
Anneanne, adam dünya zengini be.
Ben vazifemi yapayım da sen ister atarsın, ister satarsın.
Erinme be. Bak şimdi.
Erinmedim, erinmiyorum. Haklısın. Yaşlı başlı kadın eğriyi doğruyu nereden bilecek?
Ölürüm ben sana. Anneannem benim.
A benim canım, torunum.
Uuu, canım benim.
Anneanne sen parayı nereden buldun?
Orasını karıştırma işte.
Bak ölümü öp, Allah aşkına söyle.
O ne biçim söz? Ağzına biber sürerim.
E söyle o zaman.
Canım yaptım bir şeyler işte.
Ne yaptın sen?
E, şeyleri aldım.
Neyleri aldın?
Şeyleri.
Ay anneanne o senin kefen paran ya.
Belediye kaldırır.
Safiye Ana.
Anneannem burada.
Mehmet Fikri Bey'in selamı var size. Yarın öğlen gelip evden arabayla sizi alacağım. İyi günler.
Güle güle.
İyi günler.
Ah canım.
Ben bunu anlamıyorum. Anladın mı? Kabul etmiyorum. Madem burada iki kişiyiz, hani kardeşiz, kardeşten de yakınız. Benim oyum red. Anladın mı? Bu iş olmaz.
Peki.
Ne demek peki? Nasıl peki?
Ne yapayım yani?
Ne demek ne yapayım ya? Hala ne yapayım diyor. Yapma kardeşim, bir şey yapma. Neydi bu kızın adı?
Gümüş.
İyi. Gümüş müdür, bakır mıdır? Hangi kahvenin telvesiyse artık. Bak güzel kardeşim. Birader. Şş, evladım. Evlenemezsin sen bu kızla, anladın mı? Evlenemezsin.
Tamam.
Nasıl ya? Bu kadar mı? Bu kadar kolay mı yani?
Değil. Yani herhalde değil.
Annen mi verdi bu fotoğrafı?
Dedem verdi.
Hayır. Fotoğrafa bakınca güzel kız, hoş kız.
Güzel mi?
E güzel yani, Allah var. Ama sana ne kardeşim? Nikahtı, düğündü falan olacak şey mi yani? Tanımadığın etmediğin kızlar.
Peki baba sence ne yapmam gerekiyor?
Belli oldu Mehmet, sen harbiden iyice üşüttün kafayı. Ya koskoca adamsın, söyle annene dedene, ne bileyim. Gerçi Mehmet Fikri'ye söyleyince bir şey değişmez biliyorum ama... Bilmiyorum, bir çözümü mutlaka vardır. Üzülüyorum. Biliyor musun, hakikaten üzülüyorum.
Ama benim için üzülmeni istemiyorum.
Senin için de üzülüyorum, kendim için de. Ha belli etmiyorum, o başka. Biz başka türlüydük be. Hayat da başka türlüydü. Ha? Yaşlandık mı? Ne oldu? Biz eskiden takmazdık kafaya etrafı, onu bunu.
O da bu da umurumda değil.
E peki ne umrunda o zaman?
Hiçbir şey umurumda değil. Ya hele Nihan'dan sonra hiçbir şey umurumda değil.
Bir tekne almayı beceremedik be.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Şeref Hanım ben gelene kadar istirahat buyursunlar dedi. Buyurun.
Canım.
Buyurun. Sizi böyle alayım.